Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? PUBG Mobile'de hassasiyetlerimi gösteriyorum. Hassasiyetlerimi. Bakın şimdi hassasiyetlerimi. Şimdi burada ya bakın ayağa kalktım. Şu an gördünüz mü? M4'te bu aga. Görüyorsunuz mu? Şurayı kapatırsak. Şimdi 6x'imize geçelim. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Hiç sekmiyor. Hiç sekmiyor bakın. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hassasiyetleri vereyim mi? Tabii ki vereceğim. Evet, avuğu deneyelim. Bakın avuk 3x. Bakın böyle. İsterseniz bunu da kapatıp böyle. Bakın şimdi ama Groza'da biraz sekiyor arkadaşlar. Bakın Groza'da 3x bu. 4x bu. 6x'imize geçelim o zaman. 20. Gördünüz mü arkadaşlar? Az sekiyor. Şimdi ben hassasiyetleri vereyim mi? Bakın. Bakın 4x takılıyor. Bakın 4x'e. 6x. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şu adamı tak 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 tak. Bakın. Adam seviye 3 kasksa böyle yapıp ağacın arkasındasınız ve adama şunu yapacaksınız. Bitti. Öldü. 40 mermiden 26 mermi kalacak. Fazla da kalabilir. Sıkıntı yok. Az da kalabilir yani. Böyle. Gördünüz mesela 23 kaldı. Diğerinde 26'dı. Mesela seviye 1. Değil mi? Bu. Az mermi ateş ettiniz mi ölüyor arkadaşlar adamlar zaten. Şimdi göstereyim. Hassasiyetleri veriyorum. Hazır mıyız? 3 2 1. Vermeden önce like atmayı unutmayın. Hemen verelim. Hazır mısınız? Hassasiyet. Burada. Bastım. İniyorum. İneyim mi arkadaşlar? Ve indim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben burada biraz durayım. Siz videoyu durdurup yaparsınız. Bakın. Hassasiyetler bunlar. Gördünüz mü? Şimdi iniyoruz aşağı. Bekle dur, inemedim. Özel ayarlar. Özel ayarlarda da bunlar. Bakın. İniyoruz. Gördüğünüz gibi. Bekle. Siz videoyu durdurup yaparsınız. Şimdi Bluetooth uygulamayı indir. Tamam.
Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Jiroskop. Bura. Ama arkadaşlar şunlar yanlış olmuş. Bir dakika hemen. Hemen yenikten şunu bir indir. Heh. Bakın arkadaşlar şu 6x 90 olacak. Yanlışlıkla bozulmuş. 90. Şu 6x'e 90. Ben Bluetooth geri yükledim arkadaşlar ondan. 90. Tamam mı? Şimdi ben yine Bluetooth yüklediğim için burada değişecek. Şu 6x 15'ti. Buradan iniyoruz. Bu 20'di. Burada da bir şey yok. Evet. Hemen yaptık ve Bluetooth'a yükledik. Tamam. Şimdi arkadaşlar jiroskopu da yapabilirsiniz. Jiroskop oynayanlar için. Bakın. Böyle. Şimdi jiroskopu kapatalım arkadaşlar. Kapat. Gir. Bu. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hiç sekmiyor. Hassasiyetleri verdik. Burada videomuzun sonuna gelelim. Bay bay, güle güle diyorum. Tabii ki şaka. Sözümü tuttum tabii ki. Profil değiştirme nasıl gelir dediydim. Bayağı bir like gelmiş ona da. Şimdi buradan çıkalım. Hemen profil değiştirmeye girelim. Şimdi arkadaşlar, mesela ne istiyorsunuz yapabilirsiniz. Burayı kapatalım. Kapatalım. Şimdi buradan nereye girdim abi? Ben buradan sağ yukarıda şey var. Bekleyin, ben oyunun müziğini kapatacağım. Nerede lan bu? Arkadaşlar durun, sesi bulamadım. Heh, dur. Ana sesi kapattık arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda isminizin yanına ona tıklıyoruz arkadaşlar. Profilinize. Ayarlar. Buradan afiş, envanter. Avatar'a geliyoruz. Envanter ne lan? Avatar'a geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benimki maskara. Her şey olabilir bakın. Gördüğünüz gibi maskara. Şimdi bunu nasıl mı değiştiririz? Hemen videomuza geçelim o zaman. Hemen buradan çıkıyoruz. Buradan Google'ye giriyoruz aga. Google'ye girdikten sonra buraya her türlü resim olur. Mesela mumya setimi istiyorsunuz. Mumya yazalım.
Mumya. Gördüğünüz gibi. Mumya PUBG yazalım. Ya siz de PUBG Mobile yazabilirsiniz. Ben PUBG yazıyorum. Şuradan görseller geliyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Burada bir ton şey var. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir dakika sıkıntı oldu. Şimdi buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Bakın bunu koyabilirsiniz. Nasıl koyacağını anlatalım. Şimdi bunu üstüne tıklıyoruz. Mesela biz bu diyelim. Yok arkadaşlar boş ver. Biz bu diyelim. Buna gelip resmi indir diyoruz. İndirdikten sonra çıkıyoruz. Geliyorsunuz. Buradan ben yanlış yere girdim. Dur. İndirdikten sonra arkadaşlar Play Store'a geliyoruz. Şimdi ben burayı 2 dakika kessem hesabım gözükecek. Buradan arkadaşlar şeye tıklıyoruz gördüğünüz gibi. Buradan buna tıklıyoruz. Profil resminiz var ya. Ona tıklıyoruz ve değiştir diyorsunuz. Ve bakın buradan istediğinizi koyabilirsiniz. Bak cihaz fotoğrafları bende şu an yok. Onu yaptıktan sonra koyduktan sonra arkadaşlar PUBG'mize geliyoruz. Kapatın, kapatın, kapatın. Geliyoruz. Geldikten sonra yukarı noktaya basıyoruz. Bekleyin durun. Oyun kafayı da. Şimdi ondan sonra ayarlara geliyoruz. Buradan çıkış yap tamam diyoruz. Ondan sonra geri giriyorsunuz ve buraya gelmiş oluyor. Böyle de ekleyebilirsiniz bakın. Nerede böyle de ekleyebilirsiniz. Buradan videomuzun sonuna gelelim. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay güle.